Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte emeklilerimizin, çalışanlarımızın sorunlarını masaya yatırmaya devam ediyoruz. Recep abi, bugün enteresan bir konuyu ele alacağız.
Evet.
Sen de bir emeklisin. Sana güzel bir haber veremiyorum.
Emekliyim ve çocuklarım okula gidiyor Fatih.
Emeklisin ve çocuklar okula gidiyor.
Evet. Yani öyle emekli olup da hani emekli olu deyince şöyle düşünebiliyor insanlar. Gerçi emeklilerimiz öyle olmadığını bilirler. Hani emekli bir sayfiye kasabasında Avrupalı emekliler gibi emeklilik hayatı sürüyor. Bir eli yağda bir eli balda olmuyor maalesef. Türkiye'de o koşullar olmuyor. Avrupalı emeklileri görüyoruz. Bizim sahil beldelerimizi dolduruyorlar. Milyonlarca Alman, milyonlarca Avrupalı emekli geliyorlar. Türkiye emeklileri için durum aynı değil.
Evet, şimdi bir dokunduk bin ağa işittik evet. Ama konuya gelemedik Recep abi. Evet. Şimdi dur bir konuya bir girelim. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye çok önemli bir seçimi geride bıraktı. 4 yıl boyunca artık Türkiye'de seçim yok. Bana göre.
Bu ne anlama geliyor Fatih?
Evet, bunun anlamı nedir? Emekli 4 yıl boyunca aç mı?
Yani gelmek istediğin noktaya geldin. Evet, bize de hatırlattın. Evet Fatih, emekli 4 yıl boyunca aç. Emekli geçtiğimiz, yani birkaç gün önce yaşanan seçimde bir iyileştirme görmediyse bunu açık açık söylemekte fayda var. Emekli 4 yıl sonraki seçime kadar aç Fatih.
Abi niye öyle diyorsun?
Ki Fatih'cim, yani sen sevgili emeklilerimizle, vatandaşlarımızla ne zaman bakanları, milletvekilleri sokakta görürler?
Vermez mi hükümet?
Seçim zamanı. Ne zaman yollar asfaltlanır? Ne zaman işte bazı yerler, köprüler, otoyollar onarılır Fatih? Seçim zamanı. Okulların çatısı ne zaman aktarılır? Seçim zamanı. Dolayısıyla şimdi bakıyoruz. Emekli ne zaman hatırlanır diye düşündüğümde yani birilerinin yüreğine Allah böyle bir acıma duygusu falan vermezse 4 yıl boyunca ben emeklinin hatırlanacağını sanmıyorum. Bu koşullarında daha iyi olacağını ummuyorum.
Şimdi abi döviz ortada. Faizler ortada. Emeklinin maaşı ise ortada. Yani apaçık bir şekilde ortada. Şimdi ben de seninle aslında aynı şeyleri düşünüyorum. Sorun şu arkadaşlar. Bu ülkede emekliler maalesef bugüne kadar insanca yaşayabilecekleri bir emekli maaşı alamadılar.
Şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu bu ekonomik şartlardan dolayı bundan sonra da alamayacak. 4 yıl boyunca bunun size garantisini veriyorum. Allah bize ömür verir. O günleri görürsek, sağlığımız yerinde olur da Allah sizin karşınıza çıkmayı nasip ederse diyeceğiz ki biz bunu 4 yıl önce söylemiştik. Umarım yanılıyoruzdur ama yanılmayacağız. Artık seçim yok. Bundan sonra emekli, özür diliyorum sizlerden, amiyane tabirle ama gerçek, avucunu yalar. Bu seçimde 10.000 TL yaklaşık 300 dolar, 300 euro civarında maaş alıyorsun ya. Bak önümüzdeki ay 280 dolara, 280 euroya düşecek. Göreceksiniz.
Ama benim bir çözümüm var, çözüm önerim var. Yani ülkemizi yönetenler, bu Sosyal Güvenlik Teşkilatı'nın yöneticilerine, Sayın Bakanımıza falan bir önerim var. Fatih, ekmek fiyatları niye arttık diyorlar, arttık diyoruz. Bize şu cevabı veriyorlar. Dünya buğday fiyatları artmış. Ulaşım, akaryakıt niye arttı diyoruz. Efendim dünyada işte petrol fiyatları arttı. Elektrik niye arttı ondan, demir niye arttı ondan, inşaat niye arttı? Hep dünya fiyatları. Bence bunda da emekli maaşlarını da bir dünyadaki, Almanya'daki emekli maaşlarına ya da Avrupa'daki emekli maaşlarına endekslesinler. Ya kardeşim, peyniri dünya fiyatına göre yiyoruz. Zeytin, Avrupa'da zeytin üretilmemiş. Zeytin fiyatları artmış. Zeytini alamıyoruz. Hurmayı yiyemiyoruz. Onu yap. Yani her şey dünya fiyatıysa sevgili bakanımız, genel müdürümüz emekli maaşlarını da dünya fiyatlarına ayarlasın. Ama şu Avrupa, yani biz Avrupa'ya girmek istiyoruz ya, Avrupa'daki emekli maaşlarını ayarlasın. Ona göre bizim emeklimiz de bilsin ki 1500-1800 avro aralığında emekli maaşı alacak, ona göre hesabını yapsın. Her şey dünya fiyatıysa o zaman emekli maaşı da öyle olsun Fatih.
Abi şöyle, Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın senin bu tavsiyeni dikkate alacağını sanmıyorum.
Sanmıyorum.
Bu bir gerçek. Şimdi senin de ironi yaptığını biliyorum. Ancak şöyle bir durum var. Kıymetli izleyicilerim, sen buğday falan dedin ya. Abi bu buğday bizim memleketimizde yetişmiyor mu?
Ana vatanı Anadolu.
Değil mi?
Bakıyorsun 3000 yıl önceki kazılarda falan 3 tane 5 tane de olsa buğday tohumu çıkıyor. Onlardan işte tarım üretme çiftliklerinde bakıyorlar eski onların işte tekrardan üretmeye çalışıyorlar onları.
Şimdi hayvancılık. Şimdi hani suçluyu dışarıda aramaya gerek yok. Bu kadar pahalı diyoruz ya. Ya arkadaş hayvancılık bitti. Tarım bitti. Sen az önce zeytin dedin ya Recep abi, zeytinyağının litresi gidiyorsun o üç harfli marketler var ya, yarım litresini 200 liraya satıyorlar en ucuzu. O da natürel birinci, yani posanın posası.
Zeytinyağı yiyemiyor. Zaten etin kasabın önünden böyle emeklimiz geçince şöyle bir yolunu bir tarafa doğru bir çeviriyor. En lüksü şu anda tavuk. Tavuk da arkadaşlar butun kilosu 120-130 lira. Hangi birine yetişeceksin? Eğer emekli kiracıysa Allah rahmet eylesin.
Fatih, geçen de tavuk fiyatları da çok pahalı dedim. Kasap dedi ki, market reyonundaki kasap dedi ki abi bu şeyin de tavukların da yediği mısır dedi yurt dışından geliyormuş, soya küspesiyle mısır dedi, onun için pahalanmış. Yani o da dünya fiyatı Fatih. Ben ondan bu Sayın Bakanımıza dedim. Yani her şey dünya fiyatı. Hiç matematiğe, hesaba, kitaba gerek yok. TL'yi de kaldırsınlar. Bize de avro üzerinden, euro, dolar, işte bir geçen bir değerini koruyan para birimi üzerinden maaşlarımızı düzenlesinler. Hiç zahmet etmeye gerek yok yani. O da dünya fiyatı olsun.
Evet, en güzeli işte enflasyon farkıydı bilmem neydi, bundan kurtuluruz. Değerli izleyicilerimiz, tabii ki bizler birer ironi yapıyoruz. Emeklimizin içinde bulunmuş olduğu bu durum içler acısı. Artık emekliler sandıkta şunu söyledi. Dedi ki yeter artık. Bizi oyaladınız, seçim öncesi kandırdınız. Nasıl kandırdınız? Bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı çıkmış. Emeklilerle dalga geçiyor. Ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Dedi ki Haziran sonu Temmuz'un başı gibi dedi emeklilerin maaşlarında bir düzeltme yapacağız dedi. Sen arkadaş zam zamanı zaten o zaman. Kimi kandırıyorsun sen ya? Emekli dediğin çocuk mu? Hayatı senden daha fazla tecrübe etmiş olan insanlar. Sonra da birileri diyor ki işte iktidardaki parti neden bu kadar az oy aldı? Sen 16 milyon emekliyle dalga geçersen emeklinin tek bir gücü var. Bak tek bir gücü var. O da bir tane oyu var. Görüyorsun bu seçimin neticesi emekliler belirledi. Evet Recep abi.
Fatih, yanlış anlamasın izleyicilerimiz, ben de bir emekli olarak yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Yani çıldırmadan bir önceki nokta. Çünkü kimse hesabını kitabını tutturamıyor. Bütün emekliler bundan 3 ay 4 ay sonra alacağı maaşı bile bir yere kredi kartına ya da bir yere konuya, komşuya, eşe, dosta borçlanmış durumda Fatih. Çünkü hesabın içinden çıkılabilir değil. Yani 10 bin lira bir milletvekillerimizin, bakanlarımızın eline vermek lazım. Bir ay rica etmek lazım. Buyurun size 10 bin TL. Ne olur bir ay bununla nasıl yaşıyorsanız bunun reçetesini bize verin. Aynı şeyi de biz de uygulayalım, sıkıntı çekmeyelim dememiz lazım.
Abi hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan, ben hiçbir siyasetçiye inanmadığım için çok rahat konuşuyorum. Hiçbirine inanmıyorum. Hangi parti olduğunda çok bir önemi yok benim için. Şimdi ben şuna üzülüyorum. Görüyordum Türkiye'de. Adam oy istemeye 10 milyon liralık arabayla gidiyor. Binmiş A8'e, A6, Audi'ye, Mercedes'e bilmem neye binmiş. Gariban 10 bin lira evine ekmeği, sütü zor götüren adamın kapısına gidiyorsun, oy istiyorsun. Ayıp ya. Siz nasıl insanlarsınız ya? Siz utanma ne bilmiyor musunuz? Bu kadar emekliyi perişan ettiniz. Utanmadan, sıkılmadan bir de adamın kapısına son model 6-7 milyon liralık arabayla gidiyorsun. Sen o arabanın benzinini bile bu emekli bak maaşıyla dolduramaz onun deposunu be. Hiç mi utanmıyorsunuz be? Utanmadan gidiyorsunuz bu insanlardan oy istiyorsunuz. Bak konuşmayacaktım, konuşmayacaktım. Siyasete biliyorsunuz. Bizi takip edenler bilir, biz siyasete çok girmiyoruz. Girmek istemiyoruz çünkü herkesin gördüğünü düşündüğümüz için biz biraz daha farklı bir yayıncılık yapıyoruz.
Fatih, üzerlerindeki, çoğunun üzerindeki ceket, kravat bir emeklinin 8 aylık maaşı. Yani şöyle aslında karşımıza çıkan siyasiler etiketini göster dememiz lazım. Gerçekten de bakıyorum bazılarına, üzerlerindeki ceketler, elbiseler bir emeklinin 8-10 aylık maaşı ki her gün üzerlerinde yenisini görüyorsun Fatih.
Ya hiç mi utanmıyorsunuz ya? Siz nasıl insanlarsınız ya? Sizin malınıza, mal varlığınıza bir şey söylemiyoruz ama 10.000 TL verilen bir kişinin maaşına, emeklinin maaşına, maaşı ortadayken, perişanlığı ortadayken, et alamazken siz hangi yüzsüzlükle emeklinin kapısını çaldınız ya? Bu seçim dönemi geldi geçti. Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Hiç mi vicdan yok sizde ya? Senin çocuğunun eline 10.000 TL verelim. Senin çocuğun beğenmez o parayı. 60-65 yaşında insanlar evine bakmaya çalışıyor bu 10.000 TL ile. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Ben hiçbir siyasi parti ayrımı yapmıyorum.
Hiçbiri. Allah yüreklerine vicdan yerleştirsin.
Ayıp, ayıp kardeşim. Bu siyasetler, bu koltuklar, bu bilmem makamlar gelir geçer. Siz Allah'ın huzurunda bu perişanlık çektirmiş olduğunuz insanların hesabını eğer Allah'tan korkuyorsanız, inanıyorsanız nasıl vereceksiniz ya? 10.000 TL, 10.000 TL sağa dönsen biter, sola dönsen biter. Markete gidiyor vatandaş. Zaten bu üç harfli marketlerin kölesi olmuş vatandaş. Elinde avucunda ne varsa bu marketler sömürüyorlar, alıyorlar. Ya peynirin kilosu 350 lira olmuş ya. Peynir kardeşim. Bu ülkede hiç mi çiftçilik yok, üretim yok ya? Yazıklar olsun ya.
Fatih, Anadolu binlerce yıllık tarihi olan medeniyetlerin gelip geçtiği bir yer. Oradan şu örneğe varacağım. Bazen böyle arkeologlarımız, tarihçilerimiz buluyor. 3500 yıllık kral mezarı, vay bilmem ne antik kentinin valisi, vay kraliçesi diyorlar. Hiçbirine dünya kalmadı Fatih. Kimseye kalmaz. Bugün o şahşa ile gezinenler de bizler de hepimiz Allah'ın huzuruna gideceğiz. Emekliler kolay hesap verecek ama emekliye bu eziyeti çektirenler ne hesap verecek? Mahşer gününde göreceğiz Fatih.
Bu kadar. En büyük hesap o gün. Bugünkü hesap gelir geçer arkadaşlar. Sıkıntı da olur, o da olur, bu da olur. Allah'ın dediği olur. Recep abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Fatih. Keşke güzel şeyler söyleyebilseydik. Ama işte bu durum böyle. Emekli aç.
Arkadaş 4 yıl boyunca geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin diyelim şimdiden. Kıymetli izleyicilerimiz, biz yanılıyorsak lütfen videonun altına görüşlerinizi yazın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konularla ilgili olarak? Emekli gerçekten güllük gülistanlık bir hayat mı yaşıyor yoksa bizim anlattığımız gibi bir durum mu var? Görüşlerinizi bekliyoruz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.